Ee, selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanki.
Bana da
Arkadaşlar bugün civardaki araştırdım. İstanbul içindeki en iyi internet kafelerden bir tanesine gideceğiz.
en iyi.
Google puanına göre gid- Kanka sistem olmadı.
<laughs> Google Puan.
Aşağıdan çok çekiyorum ya.
Aşağıdan mı çekmeyeyim mi? Bak burnumdaki sivilceler çıkıyor.
Arkadaşlar biraz yukarıdan çek de.
Çekeyim kanka. Utanç verici duruyor.
Arkadaşlar bugün İstanbul çevresindeki en iyi internet kafelerden bir tanesine gideceğiz. Bugün Berker'in kanalında Meme Stars.
Evet.
Merhaba Berker.
Merhaba Yusuf Tars. Yani Yusuf Seks.
Biraz yukarıdan çeksene kanka.
Ne haber kanka?
Kanka şimdi gidelim. Daha arabaya bineceğiz falan. Arabaya yürüyoruz şu an.
Evet. Çok sıkıntı durumlar biraz.
Çünkü çok uzakta bu arada.
Şoförümüz bizi bekliyor.
Bir buçuk saatlik yol var. Daha oraya gideceğiz. Videoyu kapatalım.
Dur amına koyayım. Arkadaşlar az önce arabadan indik. Şimdi Yusuf bilmiyor kaydı başlattığımı. Şimdi şaka yapacağım buna. Kanka trollendim.
Arkadaşlar ben Berker bir iki üç, Instagram'dan takip edin. YouTube'dan etmeseniz de olur.
Evet çabuk.
Çok önemli değil amına koyayım.
YouTube'dan etmeyin kanka. YouTube'dan attım ama Instagram'dan hadi.
Abi sakin de.
Kapıyı kapatırsan otuz, kapatmazsan altmış. Tamam.
Tamam tekrar abi.
Tamam.
kırk dört kırk üç açar mısın? kırk dört kırk üç.
Aç. Eyvallah abi. Beyler. Ana ekrana çekiyormuşum, önden çekiyormuşum. Hı? Önden çekiyormuşum ya. Geldik beyler. Olay mahallindeyiz. Hadi bay bay. Fener niye böyle? Ya, az önce buraya açtım. Burada ekran habere gidip gidip geliyordu. Yusuf burada. Ben şimdi tekrar açıyorum buraya. Hadi iyi akşamlar beyler. İyi akşamlar, günaydın. Beyler oynuyoruz böyle. Aynen.
Aşil sekiz.
Arkadaşlar merhaba.
Kanki. yüz on lira tuttu, yüz otuz beş aldı he. Bir şey hesapladım yok.
Ya altmıştı ikisi de galiba. Benimki altmıştı.
Tam ikisi altmış da oğlum, yüz yirmi lira tutacak adam yüz otuz beş aldı.
yüz yirmi edecek. Gelene kadar para yükselmiştir belki ama verdiği paraya bak.
Bak verdiği para. <laughs> Al kanki. Bunları ben bağışlıyorum.
Evet. Ee,
Türkiye internet